Gözlerinizi kapatıp hayal ettiğinizde sizi en çok mutlu eden, sizi en çok heyecanlandıran yaşam şekli nedir? Hayattan beklentiniz ne? Zaman zaman öğrencilerle geleceğe dönük planları hakkında konuştuğumuzda bana, hocam yakında mezun oluyoruz fakat gelecekte ne yapmak istediğimizle ilgili en küçük bir fikrimiz, en küçük bir planımız yok diyorlar. Onlara ilk sorduğum soru, şayet para sorun olmasaydı nasıl bir yaşam sürmek isterdiniz oluyor. Kimi ben şair olmak isterdim diyor. Kimi ben ressam olmak isterdim. Ben yazar olmak isterdim diyor bir tanesi. Bir tanesi ben atlarla açık havada haşır neşir olduğum bir yaşam tarzı isterdim diyor. Ama biz biliyoruz diyorlar, bu şekilde para kazanılamaz ki. Sohbet biraz ilerleyip bir noktada öğrencilerden bir tanesi ben şunu yapmak isterdim dediğinde kararlı bir şekilde ona dönüp onu yap o zaman diyorum. Parayı da dert etme. Çünkü düşünsenize, paranın hayatımızın merkezi, temel hedefi olarak sürdürdüğümüz bir yaşam içerisinde bizi çok tatmin etmeyen işlerde, bizi çok tatmin etmeyen şeyleri yaparak harcayabiliriz ömrümüzü. Aslında dolu dolu, anlamlı bir şekilde yaşanmış bir ömür, upuzun ve fakat mutsuz yaşanmış bir ömüre kıyasla çok daha kıymetli bence. Hem ne yaptığınız çok da önemli değil. Bu yaptığınız şeyi tutkuyla, ihtirasla, severek yaptığınız için bir süre sonra ustalaştığınızda bu yaptığınız iş için istediğiniz ücreti de almaya başlayacaksınız. Asıl sorun yapmaktan tatmin almadığımız işleri yaparak kazandığımız paralarla yaşamaktan mutlu olmadığımız yaşam tarzlarını sürdürmeye çabalamak kısır döngüsü. Sonra marifetmiş gibi bir de biz bunu çocuklarımıza işte doğrular bunlardır, siz de böyle yaşayın diye öğretiyoruz. Onları da kısır döngünün içine çekmeyecek mi bu? Tatmin dolu, anlamlı bir yaşam sürmek için galiba hepimizin bu sorunun cevabını kendi içimizde aramamız lazım. Şayet para sorun olmasaydı nasıl bir yaşam sürdürmek isterdik?